Franco, ayaklanmanın başlamasıyla Kanarya Adaları Komutanı imzasıyla Las Palmas muhtırasını yayınladı ve Fas'a geçerek buradaki İspanyol ordularının komutasını üstlendi. Katolik inancını, muhafazakar değerleri, disiplini ve otoriter düzeni savunan Franco, İspanya'nın içinde bulunduğu şiddet sarmalının ve istikrarsızlığın nedeni olarak Cumhuriyet rejimini görmekteydi. Antidemokratik bir lider olarak seçimlere inanmamakta ve meclise güvenmemekteydi. Franco, Avrupa'nın diğer diktatörlerinden Hitler ve Mussolini'den gerek darbenin başlangıcında gerekse iç savaş sürecinde askeri destek aldı. İspanyol Hava Kuvvetleri Cumhuriyet hükümetinin yanında yer aldığından Franco, Fas'taki orduları Hitler'in uçak desteğiyle Sevilla'ya taşıdı ve hükümeti düşürerek tüm İspanya'da yönetimi ele geçirmek için Madrid'e doğru ilerlemeye koyuldu. Seçimle iktidara gelmiş hükümeti destekleyen Cumhuriyetçi askerler ve Cumhuriyet taraftarı halk kitleleri ile bu hükümete karşı ayaklanmış milliyetçi askerler ve Cumhuriyet karşıtı halk kitleleri arasında kanlı bir iç savaş başlamış oldu. bir Ekim bin dokuz yüz otuz altıda Franco, İspanya Devlet Başkanlığı ve Silahlı Kuvvetlerin Başkomutanlık yetkilerini aldı. Bu yetkileri iç savaş boyunca Cumhuriyet hükümetini düşürünceye kadar kullanacaktı. Cumhuriyet hükümeti düştükten ve savaş bittikten sonra da bu yetkileri kullanmaya devam etti. Aynı anda hem devlet başkanı hem de hükümet başkanı olan Franco, ek olarak ordunun da en yüksek komutasına sahipti. Böylece ülkede yasama, yürütme ve askeri yetkilerin hepsini kendinde topladı. bin dokuz yüz otuz altıda patlak veren iç savaş onu zirveye taşıdı ve iç savaşın ardından İspanya'da Franco'nun diktatörlük yılları başladı. Kendisini İspanya'nın iyiliği ve esenliği için gönderilen ilahi bir kurtarıcı olarak görmekteydi. Bir kurtarıcı olarak yapması gereken ise İspanya'nın geleneksel değerlerini ve kurumlarını İspanya ile bağdaşmayan cumhuriyetçi sapkın fikirlerden ve uygulamalardan temizlemekti. Sadık ve dindar bir Katolik olmasının kendisini ayrıcalıklı kıldığını düşünmekteydi. Dolayısıyla İspanya'yı eski ihtişamlı günlerine döndürmek için tek güç kendisi olmalıydı. Franco'nun İspanya'da kurduğu rejim kralsız bir krallıktı. Esasında iç savaş sona erdikten sonra devletin niteliği ve nasıl örgütleneceği konusunda bir sorunla karşı karşıyaydı. İç savaş boyunca birlikte hareket ettiği güçlerden biri kralcı monarşistlerse bir diğeri de kralsız faşist bir devlet modelini savunan falanjistlerdi. Yurt dışındaki Kral on üçüncü Alfonso'nun bin dokuz yüz kırk bir yılında ölümü bu sorunu daha da içinden çıkılmaz hale getirdi. Franco, falanjistlerle kralcılar arasında denge unsuru olmak zorundaydı. Devletin nasıl tanımlanacağı konusunda bir karışıklık olsa da devletin nasıl tanımlanmayacağı konusunda herkes hemfikirdi. Parlamenter rejim, demokratik yönetim, anayasal düzen, çok partili siyasal hayat ve laiklik kesinlikle İspanya'nın birliğine, bütünlüğüne, istikrarına ve toplumun huzuruna tehdit olarak kabul edilmekteydi. Franco, disiplinin ve inancın hakim olduğu, gücün de sadece kendinde Toplandığı bir yönetim biçimi idealize etmişti. bin dokuz yüz kırk yedi yılında halk oylaması ile İspanya'nın bir krallık olduğuna, Franco'nun devlet başkanlığı görevini ömür boyunca yürüteceğine, gerekli görüldüğünde Franco'nun bir kral belirleyeceğine karar verildi. Ölümüne kadar kendi yerine bir kral atamayan Franco bir anlamda kendini ülkenin kralı ve tek koruyucusu ilan etmişti. Franco rejiminin temel unsurları baskı, gelenek, din, merkeziyetçilik, antilaiklik, tekçilik, otoriterizm, İspanyol milliyetçiliğiydi. Bu unsurlar ülkede ekonomiden eğitime, toplumsal alandan siyasete, her yere işlemişti. Franco kişisel diktatörlüğünü bu unsurlar üzerinden kurumsallaştırmıştı. Bunu yaparken Cumhuriyet hükümetlerinin getirdiği karma eğitimi kaldırdı. Dinsel eğitimi geri getirdi. Medeni kanunu değiştirdi. Boşanmayı yasakladı. Tekrar dini nikah uygulamasına geçildi. Katolik kilisesini kısıtlayan tüm seküler mevzuatı değiştirdi. Siyasi partiler ve sendikalar yasaklandı. Bireysel özgürlüklere set çekildi ve siyasi haklar kısıtlandı. Basın özgürlüğü de ortadan kalktı. Ciddi bir sansür ve denetim uygulamasına geçildi. İktisadi alanda en ufak serbestliğe tahammül olmadığından kapalı bir ekonomik anlayışı yerleştirildi ve kendi kendine yeterlilik ilkesi temel alındı. Diktatörün kendi iradesi söz konusu olduğundan demokrasilerdeki güçler ayrılığı ilkesi tamamen rafa kaldırıldı ve en ufak muhalif sese izin verilmedi. Franco tüm yönleriyle gerici ve otoriter bir diktatörlük kurdu. Klasik imparatorluklardaki geleneksel krallar kadar mutlak güce sahipti ve ülkenin her köşesine nüfuz etti. Böylece İspanya'nın toplumsal, kültürel, siyasi ve ekonomik yapısının dönüşümünün öncüsü oldu. Franco'nun kişisel yönetiminin ilk anda karşılaştığı sorun İkinci Dünya Savaşı'nın başlamasıydı. İç savaşın neden olduğu yıkımlar henüz tamir edilebilmiş değilken bu kez Hitler ve Mussolini Franco'nun desteğini talep etmekteydi. İç savaşın Franco güçleri lehine sonlanmasında büyük katkıları olan Nazi Almanyası, Francoist İspanya'nın mihver devletleri yanında savaşmasını istedi. Ancak İspanyolların birbirleriyle çatıştığı üç yıl süren savaşta ölen insan sayısının yüz binleri bulması, kayıpların ve sürgünlerin çok büyük boyutlarda olması toplumsal alanda büyük bir çöküntü yaratmıştı. İspanya'yı ekonomik olarak ayağa kaldırmak için de savaşmaktan kaçınmak gerektiğine inanan Franco, İkinci Dünya Savaşı'na ülkeyi sokmamayı başardı. Müttefikleri Hitler ve Mussolini, Franco'nun savaşa girmesi hususunda baskı yapsa da İspanya, mihver devletlerinin müttefiki olarak tanındı. Ancak savaş boyunca tarafsız kaldı. İkinci Dünya Savaşı'nın sonunda Nazi Almanyası ile faşist İtalya'nın yenilgiye uğraması, bu iki devletin müttefiki olan Franco İspanya'sının galip devletler tarafından dışlanmasına, diplomatik olarak izole edilmesine neden oldu. Franco'nun askeri diktatörlüğü, demokratik rejimlerin zafer kazandığı Avrupa'da göze batmakta, yıkılan rejimler Nazizmi ve faşizmi hatırlatmaktaydı. Dolayısıyla Franco, savaş sonrası dönemde Avrupa'nın hayatta kalan son faşist diktatörü olarak dikkat çekmekteydi. Savaşa dahil olmasa da savaş sırasında mihver devletlerine yakın durması Avrupa'da dışlanması için yeterli bir sebepti. Francoist İspanya, İkinci Dünya Savaşı'ndan sonra uluslararası barışı korumak için kurulan Birleşmiş Milletler'de kesin bir dille suçlanarak birliğe alınmadı.
ve yalnızlaştırıldı. Savaştan sonraki on yıl boyunca da kendi içine kapandı ve Batı demokrasilerinin faydalandığı A B D yardımlarından mahrum kaldı. Bu yalnızlaştırma politikası ise Soğuk Savaş'ın tırmandığı dönemde son bulacaktı. Nitekim komünizm karşıtlığı bağlamında Batı bloğuna yakın olan Franco İspanyası bin dokuz yüz elli beş yılında Birleşmiş Milletler'e kabul edildi. Franco bu kez de anti-komünist devlet adamı olarak dikkat çekmekteydi. Bu süreçte A B D ile ikili anlaşmalar dahi imzalandı. Soğuk Savaş koşulları siyaseten İspanya'yı dış dünyayla bütünleştirirken Amerikan yardımları da ülkeye girmeye başladı. Yabancı sermaye yatırımlarına da fırsat tanınınca kapalı İspanya ekonomisi dünyaya açıldı. bin dokuz yüz altmışlarda İspanyollar Avrupa'nın gelişmiş sanayi kentlerine çalışmaya gidebilirken bin dokuz yüz kırklarda düşman olarak görülen yabancılar bin dokuz yüz altmışlarda turist olarak ülkeye girmeye başladılar. Tüm bu gelişmeler ile Franco rejimi ekonomik olarak kalkındı ve ülkede belli bir refah seviyesi oluştu. Ancak ekonomik gelişmeler siyasi özgürlükleri getirmekten uzaktı. Franco'nun ölümü kadar tek adam rejimi diktatörlükten taviz vermeden devam etti. bin dokuz yüz altmışlarda ekonomik gelişme devam ederken Franco için belki de daha önemli olan konu kendisinden sonra rejimi nasıl şekilleneceği ve halefinin kim olacağıydı. bin dokuz yüz yetmişlere doğru oldukça yaşlanmıştı. Yaşlılığına hastalıklar da eklenince bin dokuz yüz altmış dokuz yılında kendinden sonra Veliaht Prens Don Juan Carlos'un kral olarak ülkenin başına geçmesine karar verdi ve bu konuda gerekli düzenlemeyi yaptırdı. Uzun süren hastalık dönemlerinden sonra Franco yirmi Kasım bin dokuz yüz yetmiş beş tarihinde Madrid şehrinde hayatını kaybetti. Franco'nun ölümü üzerine Juan Carlos kral olarak tahta çıktı ve Francoist İspanya'nın tüm diktatöryel kurumlarını ortadan kaldırmak için harekete geçti. İspanyol toplumu Batı ile sağlanan ekonomik bütünleşmenin ve ulaşılan refah seviyesinin ardından siyaseten de batılı ülkelerdeki standartlarda yaşamak istemekteydi. Halkın demokrasiye hazır oluşu ve demokrasi talebi kısa süre içerisinde İspanya'nın demokrasiye geçişini sağladı. Kralın da desteği ve çabası ile hızla siyasi partiler kuruldu, demokratik kurumlar oluşturuldu ve İspanya demokratik bir anayasal monarşi haline geldi. Bundan sonraki seçilmiş hükümetler de ülkeden Franco'nun izlerini silmek için çabaladılar.